Gençler, ben Eymen. Bugün arkadaşım ve sizinle birlikte güvenlik görevlisi olduğumuz bir oyun oynayacağız. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dakika, ben şu kamerayı bir ayarlayayım tam size göre. Bir dakika, ben geliyorum. Murat bir gelsene.
Boş ver kalsın ya.
Şimdi nasıl? Şöyle ama bilgisayar size göre ayarlasam.
Oh.
Murat, videodayım.
Hadi gidelim hemen.
Evet, başlayalım. Otel.
Hastane. Hastanedeyiz şu an.
Otel, otel, otel.
Hastane yazıyor. Heh. Ben şu an kayıt alıyorum ama yani yapmayacağım. Buraları keserim. Capcut indireceğim. Capcut.
Bu arada bu oyunun da bu oyunun ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Murat, ben gidiyorum.
E sen arkadaş. Ee, arkadaşlar oyuna... Bak şuradan. Heh. Arkadaşlar oyuna girdik. Gördüğünüz gibi oyun böyle. Ee, buradan insanları alıp gideceğiz. Jener- jeneratörleri hep açık tutmalıyız.
Arkadaşım da kayıtta bu.
Yaratık gelirse buna tıklayacağız. Ee, eğer içeride hayalet...
Oo Murat, üçü de açık Murat.
Üçü de açık, tamam. Arkadaşlar bir de acil çıkışları kapatmamız gerekiyor. Yoksa içeri e, şey canavarlar giriyor. Geçen gün ben kapatırken girdim. Altıma sıçtım böyle.
O da kayıtta.
Zart zor bıraktım yani.
O da kayıtta, o yüzden böyle o da konuşacak.
Ee, hayalet gelirse direkt buradan kapatacağız. İçeri gireceğiz.
Kapıları kapattım. Devam edebilirsin.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Ee, işte ve arkadaşlar buradan ara sıra kameralara bakacağız.
Ani bir misafir.
Ee, dediğim gibi canavar gelirse telefonu çalacağız. Arkadaşım arka odalarda takılacak. Emre oyunun sesini azıcık kıssam mı diyorum.
Kısarım tabii. Çok ses geldi değil mi videoya?
Arkadaşlar şimdi bakalım kapılara. Sıkıcı video olabilir birazcık. Keserim böyle yerlerine.
Bu sıkıcı, çok sıkıcı olacağını zannetmiyorum ben ya.
Ee, evet. Şu an arkadaşlar onun arkadaşlar aşırı korktum.
<laughs> Of, yanlışlık.
Çok da yapay konuşmak istemiyorum ama. Sevmem çünkü öyle YouTuber'ları hiç. Şu an gelmiyor gördüğünüz gibi hiçbir şey.
Of. Böyle çok müzik oluyor.
Yani niye gelmiyor? Canım sıkıldı hadi. T'ye basınca fener çıkıyor.
Anam.
Arkadaşlar burada. Burada arkadaşlar eklemek isteyenler şu ismini göstereyim. Arkadaşımın da gördünüz. İsterseniz orada.
Ee, şuradan F P S'imi falan ayarladım.
Ben de şurada bir ayarlamaya çalışayım.
Arkadaşlar bunlar da kurallar. Arkadaşlar bu arada yorum atmayı, abone olmayı, like atmayı. Eğer böyle içerikleri severseniz like atın ki anlayayım.
Telefon seslendim.
Telefon niye seslendin oğlum? Hayalet yok ki.
Hayır, başlatmak için tıklıyoruz ya.
Ha.
Ha.
Söyleseydin ya oğlum, iki saattir bekliyoruz.
Onu
Kuralları söylüyor. Biz bunları çoktan öğrendik yavrum. Oğlum en azından söyleseydin, adamlar yarım saattir bizi bekliyor. En az ot gel, sıkılma.
olsun, oyunu anlatmış olduk.
Sıkılırsanız geçin.
Zaten sıkılabileceğiniz yerler oldu mu?
Şok, şu, şok, şok.
Biz oraları... Murat videodayız, yapma.
Tamamdır.
Telif melif yeriz şimdi.
Ya YouTube buraları kadar izlemiyordu. Bak benim yine oyunum dondu. Arkadaşlar bok yedik.
Hacım sen, ablacım sen çok beyazsın ya, sen git.
Bir dakika. İşte benim arkadaşlar oyunum donduğu için böyle oluyor. Ben tabii hangi internete bağlıyım? Tabii ki de Vodafone'a bağlıyım. Vodafone kullanmayın, kullandırtmayın.
İnternet falan gösterme. İnternet söyleme.
Aha.
Söyleme.
Beni oyundan attı, bir daha gireceğiz Eymen.
Üf. Biz buraları kes kapatırız.
Allah bizim beş G'ye bağlanacağım yani.
Baştan başlıyor diyor.
Şurada sizin altmış üç yirmiye bağlıyım. Aa, ona bağlanmış zaten.
Birazdan tekrar giriş yapacak arkadaşlar. Gençler. Bekliyoruz.
Aa, senin kaç değil mi şu an?
Benimki açık. Bana katıl ha.
Sana katılıyorum zaten. Ben de başlayayım kaydım şuradan.
Bu arada oynamamızı istediğiniz Roblox'ta korku oyunu, lobi falan varsa yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet. Ee, arkadaşlar bir hafta falan sürekli video gelir. Bir haftadan sonra e, çok video gelmeyebilir.
Ben genellikle video atarım da ben ayda yılda bir atıyorum normalde.
Ben kaydı başlatacağım hemen. Dur oyuna gireyim de.
Ben zaten ayda yılda bir video atıyorum. O da canım isteyince atıyorum ben ya.
Ya yanımdan çekilsene oğlum.
Ben nadiren atarım. O da ne bileyim sürekli kayıttan kaybediyordum ben.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox'ta e, güvenlik görevlisi olduğumuz bir oyun oynayacağız.
Giriş yapıyor.
Bu oyunda e, insanları içeri alacağız. E, içerinin güvenliğini sağlayacağız ve hayaletlerin doğmamasını sağlayacağız.
Evet. Abone ol.
Hazırsanız oyuna geçelim.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Like de atın.
Like atın. Bye bye. Kaydı bir daha aç.
Oluşturuyoruz. Hadi bakalım.
Giriyorum.
Ben girdim, çabuk gel.
Nereye girdin?
Oo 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 otel olan.
Heh, heh, heh.
Uf, ucu ucuna.
Reader S on dokuz Max.
Söyleme, kayıttayım lan.
Bir şey olmaz ki oğlum.
Oğlum telif atıyorlar.
Oha, buraya, buralara kadar izliyorlar mı videoları?
Oğlum bir...
Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyuna girdik. Oyun cidden çok kişi oynamıştır bunu. Hayalet gelirse sandığa giriyoruz. Ee, burada jeneratörü sürekli açık tutmamız gerekiyor. Acil çıkışları kapatmamız gerekiyor. Yoksa buradan canavarlar giriyor.
Tüm acil çıkışlar açıldı bu arada.
Evet, hepsi açıldı. Ee, oyunu başlatmak için şurayı arıyoruz. Eğer içeride hayalet varsa buna bas telefona sesleniyoruz.
Telefona sesleniyoruz.
Bu telefona basıyoruz E tuşuyla. Bir de kameralar var. Buradan da insanları alıp çıkıyoruz. Ben başlatıyorum oyunu hemen.
Ben geleyim de öyle başlasın.
Başlat.
Ben geliyorum.
Yeah. Şimdi hemen şeyleri söyleyecek, kuralları söyleyecek bir anda ekrana. Pat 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 diye.
Bir kere korktum, ikinciye korkmam ben ya.
Yani.
Kullanılabilir değil Murat. Murat dur, şey yapıyorum.
Tamam. Hemen kapıları kapattın, eminsin değil mi?
Evet.
Oyuna başladı, tamam.
Onun. Oğlum bak ikidir korkuyorum ben buna. Az önce de birinciye yedim, ikinciye yemem demiştim.
Ben içeri alırım, sen arka odalarda gez.
Belki <laughs> elimi görüyorsun.
Arkadaşlar şimdi gelirse oynayacağız eğer. Ee, gelir inşallah. Hemen bir karakteri oynatsana. Heh, tamam.
Şey yapıyorum.
Heh, geldi. Hemen gayet düzgün biri.
Kapı açık.
Kapı açık.
Kapı açık.
Git kapat o zaman. Hemencim niye kapı açık?
Çok beyaz tenleri alma, çok siyahları da alma.
Gayet normal bir insan, alıyorum. Arkadaşlar hayalet gelirse şurada koşuyor bu arada. Ben geçen gün şöyle öldüm. Buradan geliyordu. Sandığa gireyim derken ekrana bir zıpladı. Ee, bu da normal birine benziyor. Alıyorum. Arkadaşlar buradaki sayı bitince sıradaki geceye gideceğiz. üç gece var.
İlk gece çok şey ol, çok bir şey olmayacak.
Aynen. Gelirler ikinci gece sonlara doğru geliyorlar. Jeneratör açık tutalım lütfen.
Ben ben yapıyorum onu.
Ara sıra kameralara bakalım. Kameralara jumpscare atabiliyorlar.
Oo!
Ananı avradım. Öldüm.
Üstümden atladı lan.
Eymen içeri girmiş biri. Ya. Arkadaşlar ilk gece Eymen'in bitirmesini bekleyeceğiz. Ee, ben keserim büyük ihtimalle bazı yerleri. Eymen şu an içeride büyük ihtimalle.
Yok, bastım telefona.
Eymen niye söylemedin? Öldüm.
Oğlum ben de yeni gördüm, ben hiç görmedim ki.
Tosun Paşa. Arkadaşlar o videonun bazı yerlerini kestim. Şu an Eymen devam ediyor. İki kişi kaldı. Arkadaşlar Eymen unutmuş. Kapılardan bir tanesine girmiş.
Hayır lan, unutmadım. Ne ara girdi ben de anlamadım.
Ta oyun bug'a girdi arkadaşlar büyük ihtimalle. Üzerime atladı canavar.
İlk gece hiçbir şey olmaz demiştik.
Sonra Eymen aynen hat durumu işte mevcut şu an. Oradan kapıyı çaldı ve canavar gitti. Şimdi ikinci gece arkadaşınız doğabiliyor. O yüzden ikinci geceyi bekliyorum. Ee, ikinci geceye geçtiğimizde e, videoyu başlatırım. Görüşürüz.
Hepinizin.
Arkadaşlar bize devam ediyor. Aa, arkadaşlar diye diye karıştırdım benim kafamda.
<laughs>
Gençler diyeceğim, arkadaşlar diyorum.
Sen tabii hiç videoyu kesmediğin için benim bütün burada kestiklerim. Mesela şu an sadece Eymen'in kanalındakiler buraları duyabiliyor. Çünkü ben buraları keseceğim.
Benim kestiğim yerleri de Murat'tan görebileceksiniz büyük bir ihtimalle.
Evet.
Genellikle öyle yapıyoruz çünkü.
Arkadaşlar merhaba. Yani merhaba niye diyorum malım vallahi ben malım. Heh.
Tekrar hoş geldiniz.
Tekrar hoş geldiniz. Gece ikiye geçtik. Bu sefer daha dikkatli oynayacağız. Kamera çıkışları mı? Oğlum benim oyun bug'a girdi.
Bekle.
Kameradayken öldüm ya. Heh tamam. Gayet normal biri aldım gitti.
Gel kral.
Şimdi arkadaşlar az önce buradayken üzerime kapı...
Kapı.
Eymen kapıları hızlı kapat. Ölüyoruz bak.
Koşuyorum zaten.
Lan.
Ne oldu?
Öldün mü?
Hayır.
Ses geldi. Oğlum biri koşuyor vallahi bak. Komaya gireceğim. Hemen hemen giriyor bak. Nasıl satıyor beni görüyorsunuz mu?
<laughs>
Hemen çıkar mısın?
Hayır.
Çık çık gelmiyor bir şey çık.
Hayır.
Korktuk.
Tamam sen de girmeyeceksin ama.
Tamam ben de girmeyeceğim. Çık Eymen.
Dur.
Ananı o ne lan? O tip ne oğlum? Nan nigga run.
Bir git. Kapı.
Run run run. Git kapat Eymen.
Ne yapayım, alışkanlık olmuş.
Lan. Heh.
Ne oldu?
Kameralara bakıyorum. Hızlı geçtim biraz. Ee, arkadaşlar video sıkıcı oluyor biraz ya. Yani ben öyle hissettim. Umarım öyle değildir.
Sıkıcı değil, merak etme, eğlence.
Like atın da darlamayacağım bu arada. Sevdiyseniz atın. Sevmediyseniz dislike atın anlayayım. Dislike atmak ayıp bir şey değildir.
Sevmediğinizi gösterirseniz en sondaki kapı açık. Nasıl gideceğim ben oraya?
Sevmediğinizi gösterirseniz ben de bir daha böyle içerikler çekmem. Yani Eymen bunu alsam mı? Yüzü beyaz.
Bakayım. Alma.
Ya, almayayım. Yüzünde de kelebek var. Cin midir? Ya ben bir kutuya gideyim de götüm yemedi birazcık. Eymen koşma sesleri geliyor. Umarım senden.
<laughs>
<gasps> Oğlum çok korktum ya. Seni de almayacağım. Vallahi aşırı korkutuyorsun bak.
Lan gene mi? Gene mi?
Eymen açık. Eymen. Eymen giriyor. Eymen giriyor. Eymen giriyor. Kaç bence. Dur. Gir, kapattın mı?
Evet, hayır.
Girdiği an ben sandığa gireceğim. Arkadaki sandığa sen mi girdin?
<laughs> Gir, girdi mi?
Var mısın? Eymen oğlum ya. Onun içerideydi. Sen miydin o?
Bendim.
Gir hadi gir artık. Lan gir artık, öleceksin şimdi.
Ananı satayım.
Ya Eymen öleceksin diyorum ya. Öldün ki. Gir gir. Hızlı gir şunu.
Bas şu telefona.
Telefona basamam. Oy önünden mi geçti?
Sanırım.
<laughs> Önümden geçti ya.
Murat o odadan çıktı, çabuk yapabilirsin.
Telefona basmam gerekiyor.
Evet. Basıp tekrar saklan.
Oğlum aşırı korkutuyor ya.
Gitmiş midir?
Gitmiştir herhalde. Çık.
Kapı açık.
Kapı hala açık evet. Eymen sak olsun. Ne sak mı bu? Uhu. Var mı içeride bir şey?
Hayır.
Emin misin Eymen?
Eminim ha.
Bak şu Eymen böyle diyorsa iki dakika sonra benim üzerime bir şey yapmayacak.
<laughs> Oğlum dolaşıyorum.
Kapı açık. Kapattın değil mi?
Hmm, başka açık kapı var mı?
Ya, bilmiyorum. Yok. Eymen içeride biri var mı şu an?
Yok. Hiç kim.
Eymen <gasps> sen misin? Tamam.
<laughs> Beni de korkuttum. Alma.
Eymen kapı açık.
Of çok stresli ya.
Kapı kapandı bu arada kendi kendine.
Ben kapattım çünkü.
Heh.
Bu gece gel daha gelmez.
Bunu da almadım. Burada sekiz vatandaş az bir gelene gideni almıyor. Ya bu gece gel ya da bu gece gel. Ya bu gece gel ya da bu gece gel.
Oha. Kapı.
Almıyor.
Ne bakıyorsun?
Eymen kork. Eymen bakıyor değil mi?
Hmm.
Ben geçen gün tam kapatırken içeri girdi yavşak.
<laughs> Baksana bir şeye.
Tamam sen koru beni. Yok bir şey. Ya bu gece gel ya da bu gece gel. Ya bu gece gel ya da bu gece gel.
Büyük bir ihtimal siz şu.
Abo. Koşmam bitti. Gece ikideyiz. Bu arada bugüne kadar oyunu hiç... Eymen ne oluyor?
Kapıyı kapattım lan. Bir de gelmiş ama kapkara.
Eymen alıyorum artık ya.
Al.
Almaya almaya öleceğiz. Ya gayet de normal birine benziyor yani. Ya bu gece gel ya da bu gece gel. Ya bu gece gel ya da bu gece gel.
Kameraya baksana Murat.
Kameraya bakayım, götüm yemiyor pek.
<laughs>
Hemen kapı açık. Hemen kapı açık.
Yeni açıldı oğlum.
Tamam ama girer biri. Alıyorum, normal birine benziyor.
Kapı açık mı?
Değil.
İneği alma, inek alma.
Ne oluyor ki ineklerde?
Bir şey olabilir. İçeride kimse var mı baksana.
Yok. Ya bu gece. Bu arada ilk gece çok kötüdür bence. Ee, arkadaşlar şu an aşırı korkuyorum. Abi, çok garip. Ne yapacağımı da bilmiyorum ki. YouTuber'da izlemem ben pek. Hemen normal birine benziyor ya.
Alma, çok beyaz.
E, Eymen gece bitmeyecek ama yani.
Çok beyazları alma. Çok siyahları da alma.
Ya bu gece gel ya da bu gece gel. Ya bu gece gel.
Murat kameralara baksana ya.
Abo.
Ne oldu?
Kapı açıldı.
En sondaki. Bu kapıyı neden bu kadar uzağa koyarsınız ki?
Kontrol ediyorum ben içeri bir şey girecek mi diye.
Oh. Heh, tamamdır.
Başka kapı açık mı?
Değil. Polis geldi, aldım. Böyle yaparım bak. Eğer canavar geldi hemen gördüm ya. O hadi bakayım. Aa, şey hemen açıldı, hemen açıldı, hemen açıldı. Kontrol ediyorum hadi. Kapattım. İçeri inek geldi. İnekleri almıyoruz.
<laughs> Kesilsinler.
Oh yeah. Tiryakini. Arkadaşlar bu arada izlediğiniz YouTuber'ları yazın. Böyle yorumlarda eğlence olur. Mesela ben Fikri Kerez izlemeyi çok severim.
Ben önüme gelirse izliyorum.
Burada Roblox içerikleri gelmeyecek. Yani illa Roblox sanmayın. C S de gelir, Valo da gelir, Minecraft da gelecek.
Ama Murat tek çeker.
Minecraft gelecek ama sıfır dünyadan gelmeyecek. Çünkü bizim bir tane Aternos sunucumuz var. Ondan dolayı sıfır sunucu da gelmez. Bunun rengi niye beyaz? Tipine sıçtım.
<laughs>
Eymen. Kapı kapalı.
Benim lan.
Kameralara bakıyorum. Gece üçe, bu arada gece üçe çok rahat geçiyoruz büyük ihtimalle. Çünkü kapılar içeri aldığımız kişilere dikkat ettiğimizde e, kapıları kapattığımız sürece içeri kimse girmez.
Rahat.
Girerse de şunu yapıyoruz. Giriyoruz. Hemen şu hatı çok meşgul etmiyoruz. Polis geldi, aldım gitti. Hop, hemen içeride biri vardı. Nedense.
Ben mi?
Heh, tamam. Hemen korkutuyorum bak. Ona göre sandığa gireceğim.
Benim lan o.
Ben bir kameralara bakıyorum, sen içeri birilerini al. Eymen içeride biri var. Ay.
Önümden geçti.
Kameralara sen bakacağım bu sefer. Bas hemen geri gir. Dur gel, gelsin bir kere daha öyle.
Öyle yapacağım.
Arkadaşlar eğer kamera böyle bulanıksa içeride biri vardır demek. Ona çok dikkat edin. Çünkü görüş açısını daraltıyor. Yanımdan geçiyor şu an büyük ihtimalle. Ne oluyor lan?
Benim önümden geçiyor.
Tamam şimdi benim önümden geçti. Hemen hemen çık. Hemen çık. Kapıyı hemen yap. Geri gir. Yapıya gir hemen gir. Yaptın mı?
Yaptım.
Gir hemen. Tamam şimdi bir kere bekleyelim arkadaşlar. Geçmezse girip çıkacağız hemen. Ee, şu an Eymen'in önünde de bir şey yok. Bende de bir şey yok.
Ah gitti. Yok oldu.
Yok mu oldu? Çıkıyorum.
Çık. Önümde yok oldu.
Tamam bitti arkadaşlar, bu kadar da. Ben yine de şöyle bir yine de yapacağım bir kere daha. Önünde yok olmuş. Aldın değil mi içeri?
Kapı. Kapı.
Kapı kapı koş kapı koş kapı koş.
Acaba bu kapıdan mı girdi?
Kameralara bakıyorum arada ben. Ee, daralınca direkt söylerim. Spina sıçtığım. Keko. T R kızları favori.
<laughs>
İçeriye şöyle bir kontrol edelim. Şurada aldığımız müşteriler burada bekleyen müşteri.
Murat kapı.
Git bakalım kapılara sen bakıyorsun.
Bir dakika gece sen <laughs> bakacaksın ama.
Ben bakamam ben. Eymen açık.
O açık zaten, onu ne diyorum. Kapattım o açık olanı.
Kapattın evet. İçeride biri yok. Ne oldu?
Benim lan. <laughs> Yoruldu, enerjim bitti.
Ee, hayır.
<laughs>
Ya bu gece gel ya da bu gece gel.
Şeylere baksana Murat.
Nereye?
Kameralara.
Bakıyorum. Eymen içeride biri var.
<laughs> Kameraya bakıyordu.
Dur bir dakika, geçecek şimdi o.
Of, kameraya bakıyordu ya. Oh.
Bir dakika, geçecek mi geçmeyecek mi? Bu oyunu da tam bilmiyoruz ki. Şimdi kameraya baktığına göre içeride. Şimdi korkuttu. Eymen senin önüne bir şey geçiyor mu?
Hayır.
Bir telefonu çalsana.
Hı, çaldığımda gelirse.
Şu an bir şey yok. Geliyor mu ses?
Hı hı.
Şu an bizim çıkmamızı mı bekliyor acaba? Bas hemen gir. Ananı. Çok korktum. Aşırı korktum. Bir yandan Eymen'i izliyorum arkadaşlar, ondan gerilmiyorum. Hemen yok herhalde biri, çıkıyorum.
Çık.
Suratıma koşmaz umarım. Hemen içeri aldığımız birilerden biri birisi demek şeymiş. Kapı açık.
Nerede?
En son.
Murat. O kapıya bak.
Kapıya bakarken üzerime bir şey atlarsa diye korkuyorum.
<laughs> Yok, kapıya bak sen.
Eymen geldi. Ama kapatırsın. Uh.
Ucuz kurtardık. Kaçıncı gecedeyiz biz?
İkinci gecedeyiz. Kapı açık.
Nerede ki?
Ben kapatırım bunu.
Murat jeneratör. Jeneratör bitiyormuş biliyor musun?
Allah, jeneratör bitiyor muymuş?
Hı, doldurdum.
Gayet normal birine benziyor.
Al.
Tek sorunu sarı.
Normal.
İki kişi kaldı.
Roblox'a göre o normal.
Yani. Kamera dar değil. Biri bakmıyor. Oo, müşteriler birbirine.
<laughs> Kapı.
Ya bu gece gel. Ben bu videoyu nasıl editleyeceğim ya? on beş dakikadan fazla olursa izlenmez bence. Oba, kafası sekti gençler, gördünüz. Baba heyecanlı.
Ne? Ne oldu?
Bak kafası şöyle oldu. Böyle bıngıl bıngıl. Eymen ne yapıyorsun Eymen?
<laughs> İçeri giri zannettim.
Eymen içeride kimse yok. Eymen çok gergin. Roblox bir korku oyunu yani. Ne olabilir ki en fazla? Bunları almıyoruz.
Gözlerin kırmızı ve ineksin. Yandaki kapımız açıkmış.
E, kapat o zaman.
İçeride biri var mı? Yok.
Şu anda korkudan koltuktan kayıyorum bu arada.
Kapılar açık mı? Yok. Ee, kameralara bakıyorum. Kameralarda da biri yok. Süper.
Korkumdan koltuktan kayıyorum. O derece bir şey.
Ya bu gece gel ya da bu gece gel. Gayet normal birine benziyor.
Al.
Aldım gitti.
Son bir kişi.
Arkadaşlar bazen Eymen'in kanalından e, şey videoları gelebilir. Vlog, bisiklet falan. Ama belki. Eymen koşma sesi aldım.
Ben ben koşuyorum kapıyı kapatmak için.
Tamam. Bir kişi kaldı zaten. Jeneratörü de son kez şöyle yapayım. Gece üçte biraz daha sanırım. Ana! <gasps> Eymen jeneratörü ben yeniledim yalnız. He, gece bitmiş. Aşırı korktum.
Oo, Murat yeni yer açıldı. Çok fena.
Yeni yer açıldı. Oradan ne geliyor ki?
Murat kapı.
Eymen yeni yerden ne geliyor ki?
Or daha gece üçteyiz. Daha tehlikeli olacak.
Yeni yer nerede ki?
Ben biliyorum.
Yeni yerden direkt girebiliyorlar mı?
Hayır. Hayır ama daha çok yeri kontrol etmemiz gerekiyor. En uzaktaki kapı.
En uzaktaki kapı. En uzak.
Hı hı.
Bakıyorum ben. Biri yok şu an kapıda.
Başka kapı açık mı?
Değil. Jeneratörü unutmayalım.
Şu yeni yerden de geçeyim. Kapı burada.
Bugün te- tek video bu olacak büyük ihtimalle arkadaşlar. Öldüğümüzde video biter.
Çekebiliriz ama belki başka video.
Ben çekmem, kapı açık.
O zaman bana konu.
Lan yanlış kapı. Eymen koş.
Başka başka bir kapı daha çıktı. Onu da yeni kapı.
Yeni kapı nerede hani?
Ben biliyorum.
Hiçbir kapı şey değil, yeni kapı.
Hı hı.
Ha, yeni kapı kameralarda gözükmüyor.
Oo, önüme düştü adam. Yeni kapı kameralarda gözükmüyor, evet.
Bizim ana kapı açık. Ya bu gece gel ya da bu gece gel. Bu ne lan? Yanlışlıkla aldım zannettim.
Ben yolladım onu, merak etme.
Ya bu gece gel. Hemen şu an kapılar iyi. Kameraya bakıyoruz.
Yeni kapı.
Eymen içeride biri var.
<laughs> Ciddi misin?
Evet.
Bak kapı açık.
Kapı mı açık? Tamam bu, koş koş. Ben şeye bakasarım. Hemen ölürsek öleceğiz vallahi. Yapacak bir şey yok. Sen kapıyı kapat. Arkadaşlar üzerime şu an bir şey ama olsa aşırı yüksek. Kapı kapalı. Ee, aga ana kapı en uzaktaki.
Ben hallederim.
Eymen geldi kapıya, koş. Hadi hızlı.
Adım atıyordu vallahi adım atıyordu.
on bir kişi var ya.
Baş.
Sabah. Eymen ben jeneratör yapıyorum, sen kapı aç bir tane daha.
Nerede?
Bilmiyorum ki. Şuradaki.
Bunu sen yapar mısın?
Girecek içeri, hadi koş.
Ne bakıyorsun lan?
Polisleri alıyoruz. Tamam. Tamamdır. Tamamdır. Ben bir şey yapacağım.
Öf. Onu. Of, ödüm koptu. En uzak.
Eymen içeride biri var. Eymen içeride biri var. Arkadaşlar birazcık bekleyeceğiz. Sakinleşmek önemlidir.
En uzaktaki kapı açık.
Koş. Tam ben telefona bakarım. Koş.
Telefon açılmıyor.
Tamam mı? Yapacak bir şey yok. Koş. O şey de açık. Yeni açılan kapı da açık. Yeni açılan kapı değilmiş. Şu kapı açık. Onu ben kapatırım. İnekleri almıyoruz.
Başka kapı açık mı?
Değil sanırım. Ana şey gizli kapı açık. Yeni açılan. Koş!
Başka açık mı?
Değil. Değil değil. Aa, bunu almayacağım. İçeride birim vardı. Oo, çok korktum.
<laughs> Beni, beni de korkuttu.
Hemen çık çık. Sen girince ben de korkuyorum.
En sondaki kapı.
Koş.
Bak.
Niye ben bakıyorum?
Kameradan bak.
Niye ben bakıyorum? Niye ben? Giriyor hadi. Gizli kapı, gizli kapı, gizli kapı.
Of. Yeni kapı lan o.
Yeni kapı, gizli kapı ne fark eder?
Yok Beylikdüzü Murat.
Girdi mi içeri biri?
Evet.
Girmedi mi?
Girmedi.
Tamam. Eymen.
Aa, başlayacağım böyle işte.
Eymen açık. Abi oyunun parlaklığı niye böyle düşük lan?
Ne bileyim.
Şu adamı göremiyorum.
Murat bir dahakine sen git ne olursun.
Üçüncü gece oğlum bu.
Hayır bir dahaki kapıya.
Ha yok. Olmaz.
Ama ben, ben bir hal oldum koş koş koş.
İmkanı yok. Eymen gölge gördüm.
Gölgeden bir şey olmaz.
Tamam, oyunun bug'ıdır herhalde.
Murat. Ekran titredi Murat.
Ekran mı titredi? Ekran titremesi canavarın gelmesi ne alakalı oğlum?
Kapı açık.
Tamam koş. Ben telefonu çalarım.
Oo giriyor giriyor giriyor.
Koş.
Girdi.
Ne? Ne?
Ben o, o bende. Eymen bu arada ben öldük ya. Ne yapacağız? Daha ben ben yapamam.
Koltukta zıpladım. Ah.
Dışarıda mı şu an? Öldü mü şu an? Hala içeride mi?
Sanırım içeride beni öldürdüğüne göre. Ah.
Ben hayatta bakmam bu arada. Direkt reset. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geliyoruz. Bir ana menüye geçelim.
Ah.
Ee,
Of.
evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Beni izlediğiniz için e, teşekkürler. Kanala abone olun. Videoyu beğenin. Eymen öldü. Altımıza sıçtık. Görüşürüz.
Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.